Karanlık bir gece, yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam. Üstünde yaralıyam, üstünde yürüyorum. Dikenlerin üstünde yaralıyam. Üstünde yaralıyam, üstünde. İlacım sen, ilacım zaman. Baksana ya, zor geldim sana. Turuncu saçları mis. Düştün, sen de el verdin bana. Üstümde kara bulutlar. Bir güldü, gezegen mavileşti. Çoğuldum senle sadeleştim. Ama senden çıkan bir mermi deşti beni. Yazları sıcak, sözleri kuru. İklimler aşka dönüşüyor hep. Sarı laleler ömrüne. Sen de gönlümün tahtına yakışıyorsun tek. Susma, yoksa kalmaz ümit. Konu sensen, konumuz kilit. Cennet kolların üşüyorsa, aşk soğuk sabahlara çay ve simit. Ölmüşem, sana görmemişen ve en mutlu günüme gölge düşer. Bu yaz akşamları çiçek bahçesi, eski yazlarım körpe diken. Akdeniz'in en mavisi teni. Dinle, bu şarkılar senin için. Kırk derece güneşin altındayım. Ne fark eder bakışları senin. Güneş erken doğup şafak atmıyor. Gökteki bulutu söküp atmıyor. Ay karardı, güneş ışık tutmuyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam. Üstünde yaralıyam. Üstünde yürüyorum dikenlerin. Üstünde yaralıyam. Üstünde yaralıyam. Üstünde. İlacım benim, ilacım zaman. Baksana ya, zor geldim bana. Zeytin gözlerim, hayalinde hani. Düştün ve el verdim sana. Bırakmam ateş olsa da elim. Patlasan üzerime lav olsa derin. Kavrulurum, beni izler bir peri. Bırakmam yine de lal olsa dilim. Konuşamam asla. Aşka dahildir konuşmamakta. Bir adım mesafe uzanamasam da.
Acı son yok bu koca masalda. Karanlık gece dikenlerin üstü. Dağa taşa güzelim, sen kime küstün? Uzanıyor gerdana püskül, nazlı yar, bir bahar gibi süslü. Ve hangimiz üzgün? Buhrana bak, bizi hangimiz üzdü? Dağ gibi dik başım önünde, ama efkarım felaketin üstü. Bir ağrı sabrına eş özlemim, sıkar dişleri, şiir sözlerin. Sanma karanlık çağdayım, zifiri yollara güneş gözlerin. Yürüyorum dikenlerin üstünde.